Ne dedim sana? Bütün kromozom baba kaynaklı. Kim hariç? Mitokondriyal D N A hariç. O maternal kaynaklı. Peki ne oluyor komplet molde? Koryonik villuslar şişiyorlar. Avasküler villus haline geliyorlar. Niye? Fetüs yok. Demek ki komplet molde ne yok abi? Avasküler villus var. Çünkü niye? Fetüs yok. Komplet molde invazyon ve metastaz riski vardır. Dikkat! Özellikle aşırı büyük uterus olanlarda, altı santimden büyük tekalutein kisti olanlarda, yüz binden fazla B T C G'si olanlarda işte bu invazyon ve metastaz riski çok daha fazladır. Bütün komplet mollerde P elli yedi negatiftir. Yan dal sınav sorusu. Tamam. P elli yedi negatif yan dalda geldi soru.